Değerli arkadaşlar, şu anda Osmancık'tayız. Arkamızda Osmancık'ın şiarı kalesini görüyorsunuz. Ecdattan kalan köprünün de kenarındayız. Kızılırmak'ın vadisindeyiz şu anda. Tabii bugün şehir buluşmaları kapsamında Çorum'da sabahtan bütün yetkili arkadaşlarımızla, genel başkan yardımcılarımızla, MKYK'dan üyelerimizle, milletvekillerimizle, il başkanlığımızdaki yönetici arkadaşlarla ve ilçelerdeki arkadaşlarımızla bir araya geldik. Çorum'daki toplantımızın akabinde her bir milletvekilimiz ve diğer yetkili arkadaşlarımız Çorum'un diğer ilçelerine dağılmış oldular. Ben de görevim gereği Osmancık ilçemize geldim. Burada Osmancık'ta ilçe başkanımız ve yönetimdeki arkadaşlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımızla karşılandık. Yanımda da il yönetim kurulundan Osmancık'tan sorumlu arkadaşımızla Elvan Bey'le beraber geldik. Ve geldiğimiz andan itibaren de Osmancık'ımızda ziyaretlerde bulunduk. Esnaflarımızı gezdik, hal hatır ettik. Çarşıda, pazarda karşılaştığımız büyüklerimizle halleştik, sohbet ettik. Ve Osmancık OSB'deki bir iki fabrikamızı da tekstil işleriyle meşgul olan arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Pirinç fabrikamızı ziyaret ettik. Ve oradan <clears throat> partimize geldik. Partimizde ilçe yönetim kurulumuzla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla bir araya geldik. Son toplantımızı orada yaparak ve şimdi Irmak boyunda tekrar arkadaşlarla bir araya gelerek bu söyleşiyi yapıyoruz. Neler gördüm Osmancık'ta? Osmancık'ta gerçekten hem Çorum'dan gelirken 40 dilim dediğimiz mevkide, ben çünkü çok eskiden öğrencilik yıllarımda bu yolu geldiğim için bu zorluğu biliyorum. O günkü hali, ahvali biliyorum. O günlerden bugüne çok büyük değişiklikler olmuş ve şu andaki yol aslında ulaşımı kolay bir yol ama tabii devletimiz Çorum ile Osmancık arasındaki bu 40 dilim vadisinde şimdi tüneller açıyor. Bu tüneller Belki inşası çok zor işlerdir ama devletimizin gücünden daha büyük güç yoktur. İşte bu tüneller yakın zamanda inşallah hizmete gireceği anlaşılıyor ve Çorum ile Osmancık arası mesafede çok kısalacak. Tabii mesafeler önemli. <clears throat> Şehirler arasındaki ulaşımlarda zaman çok kıymetli. İnşallah bundan sonra buradan Osmancık'tan insanlarımız diğer ilçelerimizden, Laçin'den, Dodurga'dan Çorum'a daha kısa zamanda ulaşacaklar. Onu gördüm. Büyük hizmetler var orada. <clears throat> Devletimizin şu anda yürüttüğü hizmetler var. Ve Osmancık'a geldiğimde de Osmancık'ta çok eskiden burayı biraz hatırlıyorum ama o güne göre bugün <clears throat> çok farklılaşmış. Şimdi bir defa <clears throat> bu kale Osmancığımıza ayrı bir silüet kazandırıyor, bir güzellik getiriyor. Ve bu Osmancık köprümüz, yani ecdattan kalan köprümüz de Kızılırmak üzerindeki köprü de restore edilmiş ve şu anda tek bir yapılacak iş var. O da bu ırmağın <clears throat> belli seviyeye getirilerek akıtılması meselesi. Bugün DSİ Genel Müdürümüz de Osmancıklı olduğu için kendisiyle hem buraya geldiğimi bildirmek hem de bir selamlaşmak için kendisiyle görüştük. Bu konuyu da aramızda sohbetini yaptık. İnşallah burada yapıldıktan sonra Osmancık'ın ortasından akan bu nehir şehre ayrı bir güzellik katacak. Bu kalenin silüeti ayrı bir güzellik getirmiş ve burası Avrupa'yı bir şehir tarzına ulaşmış olacak. Burada tabii burası aynı zamanda Çeltik Vadisi ve bu vadide Türkiye'de Osmancık pirincimiz meşhurdur. Artık her yerde neredeyse Avrupa'da, uzakta, yakında herkes bu marka pirinci de arıyor. Yani bir markadır Osmancık pirinci. O da bu vadide yetiştiği için tabii ki burada devletimizin, hükümetimizin, bakanlığımızın bu konularla ilgili yapması gereken hazırlıkları zaten bizim buradan milletvekili arkadaşlarımız da takip ediyorlar. Dolayısıyla ben Osmancık'ta böyle yetişmiş efendim gençlerimizi görmekle, Osmancık'ın hizmetlerine, işlerine sahip çıkan arkadaşları gördüğümden büyük bir memnuniyet duydum. Ve burada eksik noksan olan neler varsa bunu da ilgili yetkili mercilere, makamlara ulaştırma arzusundalar. Arkadaşlarımızla bunları da konuştuk. Tabii ben aralarında misafireten bulunduğum için bu niyetleri, bu istekleri, talepleri de ilgili yetkili mercilere, makamlara Ankara'ya döndüğümde de ulaştıracağım inşallah. Meclis çalışmalarıyla ilgili, tabii meclis 1 Ekim'de Cumhurbaşkanımızın konuşmalarıyla açılmıştır. Cumartesi açıldı. Pazar, pazartesi, salı günü ilk çalışma günümüzdü. Salı, çarşamba, perşembe günü meclisin gündeminde dezenformasyon yasası dediğimiz, yani uzun zamandır sosyal medyada ulu orta insanları karalayan, iftira boyutunda insanların şahsiyetiyle rencide eden şeylerin önüne geçmek için bu yasa geçtiğimiz dönemde komisyonlarda görüşülmüştü. Uzun tartışmalar oldu. Muhalefetin görüşleri vardı, iktidar tarafının talepleri vardı falan. Yani meclis komisyonlarında görüşülen <clears throat> bu yasa ilk mesai günümüzde gündeme geldi. Şimdi konuşmalar yapıldı, maddelere geçildi. Önümüzdeki haftalar bunlar yasalaşabilir. Esas itibariyle tabii meclisin gündeminde halkımızın çoğunluğunu ilgilendiren <laughs> torba yasa var. Bu torba yasada birçok talepler var. Onlar şimdi burada hani saymakla şey olur, zaman kaybı da olabilir. Arkasından <clears throat> tabii diğer EYT dediğimiz, yani halkımızın çok böyle bize her gezimiz esnasında, ziyaretimiz esnasında 1, 2, 3, 5 böyle EYT'li mağdur durumda olan arkadaşlarımızın talepleri var. O talebi de iktidar tarafı olarak gündeme getirdik. İnşallah yıl sonuna kadar bu talebi de karşılayacağız. Onun da önümüzdeki günlerde bütçe görüşmelerine geçmeden gündeme geleceğine inanıyorum. <clears throat> Bundan sonra da yine meclis kendi mecrasında seçimlere kadar çıkması gereken, halkımızın istifadesine, yararına olan mevzularda çalışmalar yapacak.
O konularda da komisyonlarda ve diğer şeylerde üzerimize düşenleri yapıyoruz. Yani artık meclis bu dönemi böyle tamamlamış olacak. Türkiye Millet Meclisi tarihinde ilk defa 6. dönem meclis görev yapıyor. Bu da bu sistemin bize yansıttığı bir önemli kazanımdır. Bugüne kadar hiçbir dönem 6. dönemi yaşamadı. Erken seçim oldu, zamanından evvel hükümetler yıkıldı, kargaşa çıktı, kaos çıktı ve biz sistemi değiştirdik. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtikten bu tarafa seçilen bu meclis 2018'de tam 5 yılını doldurdu ve bu dönem meclisin 6. dönemidir. İlk defa Cumhuriyet tarihi boyunca 6. dönemi yaşayan bir meclisle karşı karşıyayız. Bu ne demektir? Bu Türkiye'nin istikrarı demektir, bir güven demektir. Artık sık sık seçim yaparak halkımızı meşgul etmeyeceğiz. Halkımız meydanlarda yetkiyi yönetime verecek, meclisi seçecek, herkes kendi görevini yapacak. Ve böyle bir yola Türkiye girmiştir. Artık hani güçlendirilmiş bilmem ne sistemi, şu sistemi, bu sistemi, bunlar geride kalan işlerdi. Türkiye bugüne kadar hep parlamenter sistemlerle idare edildi. Çok hükümetler geldi geçti. Efendim programını hazırlayan hükümet işini yapamadan ayrıldı, işini yapamadan ayrıldı ve biz bu durumlardan çok zarar ettik. 2002'de AK Parti iktidara geldiğinde 6100 kilometre bölünmüş yol vardı. Şimdi 20 yılda biz 28.000 kilometre bölünmüş yol yaptık. Bundan bile yani şeyin istikrarın önemli olduğu ortaya çıkıyor. Sistem eğer güven verirse, istikrarlı olursa bundan milletimiz kazançlı çıkacaktır. O bakımdan Osmancık'tan şunu ifade ediyorum. Önümüzdeki dönemde yine güçlü lidere ve güçlü meclise ihtiyacımız var. Artık dünyada bugün etrafımızda olup biten olaylar karşısında, bu kargaşa karşısında, bu savaşlar muvacehesinde artık güçlü lidere ihtiyaç var, güçlü meclise ihtiyaç var. Yani Türkiye'nin Recep Tayyip Erdoğan bir kazanımıdır. Bu kazanım inşallah 2023'te de aksamadan aksatmadan devam edecek ve bu son virajı ülkemiz kazasız atlatacaktır diye düşünüyorum, inanıyorum. Osmancık'tan da bu düşüncemi, mesajımı iletmiş oluyorum. Ben teşekkür ederim.
Gideceğiz. Bölgeyi, köyleri inşallah.
İnşallah, inşallah gelirsiniz.
İyi, selam söyle köylülere. Kim selam söylüyor? Karabük Milletvekili ben AK Parti.
Biz de AK Partiliyiz.
Onun için zaten şeyler kaynaştığı için <laughs> Allah'a emanet.
Bizde gerçeği yok mu? Yani Allah önünüzden.
Nasılsın dayı? Tanıyor mu arkadaşlar? Bunlar da arkadaşlar yardımcıları. Ben de Karabük Milletvekiliyim. AK Parti. Hiç duydun mu Karabük'ü?
Karabük'ü diyorum biraz. Geçti zamanlarda
Osmancık mı memleket?
Osmanlı yerli.
Hangi köy?
İstifa ayrıldım. İş yeri.
Ticari hayat.
Evet.
Domates üreticisiyim ben. Biber, domates. Yerli ürünlerimizi hiçbir yerde satmıyoruz. Benim şimdi arazim buraya 10 kilometre.
Yerli derken?
Yani kendi ürünlerimizi oradan kaldırıyorlar. Şu aşağıda çeşmenin yanında satıyor.
Caminin yanında satılıyor.
Caminin çevresinde.
Ha.
Hiçbir şeye zarar vermek şartıyla. Şimdi hepimize dağıttılar belediye.
Belediye mi?
Şimdi şuraya geldim. Bir iki tane salça koydum. Onlar da satmıyor. Ne yapacağız biliyor musun? Biz yani meraklıyız üretmeye.
Bizim ilçe başkanımız.
Kavun yaptım 6 dönüm.
Ama tabii bunda da bir sistem vardır da.
Zabıtalar geldi.
Şimdi mesela burası şey mi? Mesela
Bura mesela biz burada satmıyoruz da aşağı mesela uygun oluyor.
satabiliyor mu?
Oraya şey satmıyorlar.
Evet.
O kadar var. Yani zabıtalar günlük vermiyor olsa oradan alır buraya. Ya bize neye gösteriyor? Hastanenin ta ilerisinde çok safa bir yer var. Buraya kimse gitmiyor. Şimdi ben her sene 4 dönüm domates yaptım. 6 dönüm kavun yaptım. Yani satacağımız yerimiz yok. Benim gibi böyle mağdur çok. Üzümümüz var. Bak şimdi yerli üzümlerimiz var. Üzümlerimizi de satamıyoruz.
Adın ne senin?
Gökhan.
Gökhan, ne yapıyorsun?
İyi, buralarda çarşıya geldik. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Gökhan.
İyilik, sağlık, hoş geldiniz. Vekilim hoş geldin.
Başkan? Nasılsınız?
Teşekkürler.
Bak abi. Şurada 450 metre, 490 metre yerim vardı. Buraya bir Hamza'yı gönderdik. Burada camiyi yıktı, camiyi tamir etti. Camiyi yıktı. Lan bu camiyi niye yıktın dedim. Niye yıktın oğlum, ben AK Partiliyim dedim. Niye yıktın? Sen karışamazsın dedi. Bir de ayrıca 100 tane dükkanı yıktı, 500 kişiyi sokağa attı.
Şey mi, hangi cami yıkıldı, şey mi? Merkez camisi mi?
Kaya şurada, köprünün yanındaki cami.
Ha, ha. Yeniden yapmadılar mı?
Yok abi.
Ya cami
Bak dinle, bir de ona kalmamış dayı. Bak yıllardır ben AK Parti'nin bayrağını salladım. Benim 20 metre yerimi Hamza diyordu. Götürdü, zengine besbes çekti. Altı parmak diye birine. Tapulu yürüyüm, tapulu yürüyüm.
sana ben
Olsun, sizinle mübarek olsun.
bugün Osmancık'a bir selam verelim.
Aleyna ve aleykümselam. Aldık, kabul ettik. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Tayyip Bey'in de selamı var tabii.
Ve aleykümselam.
Dostlara.
Getiren götüren sağ olsun. Bizden de selamlarımızı iletin kendisine.
İnşallah.
Devlet bakidir. Gerisi geçicidir.
Gelemedik köye ama geliriz inşallah. Biz AK Parti teşkilatıyız. Evde kim var?
Kendimiziz. Buradayım ben.
Osmancık'ta mısın?
Hayır, köydeyim. Köye geleceğim en son.
Köyde evde kim var yani?
Gelin var.
Gelir. Hepsine selam. Köylülere. Kimden selam söyleyeceksin? Heh, tamam. Hadi bakalım.
Onları götürdü böyle şey yaptı.
Cenab-ı Hak razı olsun. Cumanız hayırlı olsun.
Sağ olun.
Selam söyle.
Kandiliniz mübarek olsun.
Kandiliniz mübarek olsun.
Cümlemizin hepsini inşallah daha da iyi olacak.
Sağ olun. İnşallah. Duadan eksik etmeyin inşallah.
Amin amin.
Bir de şey mi var biraz? Arıza mı var? Tamam. Allah kolaylık versin. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Hayırlı cumalar, hayırlı günleriniz olsun. Ben Karabük misafiriz. Ankara'dan geldim. Karabük Milletvekili. AK Parti. Gelelim. Daha bir şey yok dayı. Daha bir asıra epeyce zaman var.
Nasıl zaman?
27 sene var daha. 100 demeye.
Yüzü geçti, geçti.
Geçti mi 100'ü?
Geçti.
Ya 105 oldu mu ya?
Ya. Türkiye'nin Yunan'ı kovduğu zamanlar delikanlıydı.
Maşallah maşallah. Yine iyisin, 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 iyisin.
Adınız neydi sizin?
Vekilim şöyle duruşalım.
Sizin isminiz neydi?
İsim ne dede?
Arif Akça.
Arif Akça.
Arif Akça 105.
105 yaşı, 105 mi?
105 hemen hemen.
Arif Akça.
Otur dede.
Vardı partimizin her ilde düzenlediği şehir buluşmaları. <clears throat> Biz de komşu il sayılırız. Karabük fazla şey değiliz, uzak değiliz.
Değil, tabii.
Sabahtan Çorum'daki toplantıya iştirak ettik.
Orada gerekli basın açıklamaları yapıldıktan sonra diğer milletvekili arkadaşlarımız her biri bir ilçemize dağılmış oldu. Benim de bugün ziyaret edeceğim ilçe Osmancık ilçesiydi.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Cuma namazı itibariyle Osmancık'a gelmiş olduk. Bizim AK Parti İl Başkan Yardımcımız Börekçi kardeşimizle birlikte Çorum'dan Osmancık'a geldik. Arkadaşlarımız karşıladılar. İlçe başkanımız ve yönetimdeki arkadaşlarımız. Bizim Kadın Kolları Başkanımız, Osmancık İlçe Yönetiminde hanımefendi, diğer arkadaşlar. Dediler gazilerimizi ziyaret etmeliyiz. O sebeple sizi ziyarete geldim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ben Karabük Milletvekiliyim. 27. dönem. Yani bu dönem Karabük Milletvekili.
Evet.
Uzun yıllar Diyanet İşleri Teşkilatı'nda çalıştım. Biraz Çorum tarafını, tarafları da biraz bilirim. Arkadaşlarım var, geçmişimiz var falan. Yani Osmancık'ta bugün olmaktan büyük bir memnuniyet duydum. Osmancık'ı ziyaret etmenin benim ilçe olarak bana Osmancık'ın düşmüş olmasından memnun oldum.
Sağ olun.
Dolayısıyla sizlerle de bir araya gelmiş olduk. Tabii <clears throat> ülkemizin şimdi burada gazilerimiz var, şehitlerimiz var. Bunlar ülke için, memleket için, millet için, vatan için canını vermeyi göze alan insanlarımız, evlatlarımız. Gazi ne demektir? Şehitliği göze alan demektir. Ama şehitlik nasip olmamış, gazilik nasip olmuş. O bakımdan gazilerimizin bu mücadelesi, bu memleket, millet için verdikleri mücadeleyi her zaman baş üstünde tutuyoruz. Müteşekkiriz millet olarak.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hani şehitler tepesi hiç boş kalmadı, kalmayacak diyoruz. Her zaman milletimizin fedakar evlatları var. Düzce'ye gittiğimde de bir gazi gencimizi Ziyaret ettik. O da Pençe Kilit Operasyonu'na katılmış. Orada mayın patlaması sebebiyle yara almış. Yani bu ülke için, bu memleket için mücadele eden evlatlarımız her zaman bizim medarı iftiharımız. Tabii öteden beri hep öyle olma geldi. Bizim inancımız da böyle, imanımız böyle. Vatan uğruna, memleket uğruna, millet uğruna, mukaddesat uğruna her zaman mücadele ettik, etmeye hazırız. Ve işte Osmancık gibi küçük bir ilçemizde burada toprağa düşen yavrular, evlatlar var. Allah gani gani rahmet eylesin her birine ayrı ayrı.
Allah rahmet eylesin.
Aybüke kızımız da
Babasından ismi geldi.
ben yakından tanırım aileyi. Onlar Safranbolu'da ikamet ediyorlar. Zaman zaman da ziyaret ediyoruz. Buralı olduğunu bilmiyordum. Yani Çorum biliyordum ama Osmancık olduğunu bilmiyordum. Ziyaret ederiz onun kabri de inşallah. Ve aileyi de bu yakınlarda belki ölüm şehadet yıl dönümü mü?
Haziran'da.
Haziran mı?
19 Eylül'de buradalardı. Geldilerdi buraya şeye.
Osman Hocam.
Gaziler günü geldiler, buradalardı.
Tamam.
Hatta resmini istedik. Söz verdiydi, getireyim de getiremedi.
Ben size ulaştırırım.
İnşallah vekilim.
Ulaştırırım size. Çok teşekkür ediyoruz.
Şey mi oldu?
Ziyaretin kısası biraz makbuldür derler.
Sağ olun, Allah razı olsun.